Kriz anlarında tavsiyesi aranan, arabuluculuğu ve katkısı talep edilen bir konuma geldiysek, bu hem devlet aklının hem de liderliğin uzun yıllara yayılan birikiminin sonucudur. Yani bu film tekrar tekrar oluyor. Direniyorlar, sonra güç kullanılıyor, geri adım atıyor. Sonra güç kullanılıyor, geri adım atıyor.
وإلا هذه الكتل الإسمنتية الكبيرة وحجم الأنفاق الموجودة هناك التي صرفوا عليها ملايين الدولارات. القرار كان يأتيهم من قنديل، عندهم مشكلة قديمة مع تركيا عمرها 40 و50 سنة، لكن سوريا لم تقف متفرجة على هذا المشهد بنهاية المطاف. أنا لا أهدد،
بس هذا إنذار، يعني وين بحطه بخانة الإنذار؟
المهدد أنا رجل عشت أكثر نصف حياتي في الحرب. التهديد للضعفاء، أنا لا أهدد.
مش شاغل بالي الدلاية، أنا شاغل بالي رموشك، أنا لو بس البحر معايا أنا أسمي البحر على عيونك.
Kriz anlarında tavsiyesi aranan, arabuluculuğu ve katkısı talep edilen bir konuma geldiysek, bu hem devlet aklının hem de liderliğin uzun yıllara yayılan bir birikiminin sonucudur. Aslında bütün videolarda anlattıklarımızı iki cümleyle Sayın Hakan Fidan özetlemiş oldu.
Nitekim kriz anlarında tavsiyesi aranan, arabuluculuğu ve katkısı talep edilen bir konuma geldiysek, bu hem devlet aklının hem de liderliğin uzun yıllara yayılan birikiminin sonucudur.
Hep ne dedik? Türkiye sıradan bir devlet değildir. İmparatorluklar bakiyesi olan, kadim bir devlet aklıyla hareket eden bir devlettir. Özellikle de dış politikada. Tabi içeride her ne kadar olumsuzluklar yaşansa da, enflasyon, hayat pahalılığı sorunları olsa da ki bunları sürekli gündeme de getiriyoruz. Ama dış politika konusunda farkındaysanız kafamızı yastığa rahat koyuyoruz. Çünkü hata yapılmayacağını biliyoruz. Hem de buna adımız gibi eminiz. Eğer böyle olmasaydık sonumuz ya Ukrayna gibi ya da bugün durmadan sağa sola savrulan Avrupa ülkeleri gibi olurdu. Farkındaysanız Trump gelir gelmez Avrupalı liderlere resmen savaş açtı. Ama Türkiye'ye, Türk devlet aklına, Türk coğrafyasına ve Sayın Cumhurbaşkanımıza resmen muhtaç durumuna geldi. Çünkü biz o kadar güzel politikalar izledik ki ne Putin'i karşımıza aldık, ne Asya devletlerini, ne de Amerika'yı, Avrupa'yı. Herkese eşit miktarda Çıkarlarımız hangi devletle fazla örtüşüyorsa onunla işbirliğini daha çok arttırma durumuna gittik. Ama diğer devletleri de ötekileştirmedik. İşte bu bir devlet aklının yansımasıdır. O devlet aklı da binlerce senedir gelen kadim Türk devlet aklıdır. İşte bunu Zelenski olayında da Maduro olayında da aktif olarak gördük ve yaşadık. İçimizdeki bir takım unsurlar, özellikle ana muhalefet partisi başkanı ve sözleşmiş gibi tüm televizyon kanalları Maduro için Trump'ı karşımıza almamızı önerirken işte o devlet aklı bunu yapmadı. Yine akılcı politikalar izledi. Geldik bugüne. Bugün İran'da olaylar olmaya başladı. Herkes acaba Türkiye ne diyecek? Neden ses yükseltmiyor? Komşumuza bir saldırı yapılmasına göz mü yumacağız diye düşünürken bu sefer ne oldu? Türk devlet aklı perde arkasından işi bitirdi. Evet, bunu biz söylemiyoruz. Bunu bizzat yabancı basın söylüyor. Global Eye News isimli haber kuruluşunun paylaşımını şu anda görüyorsunuz. Diyor ki Türkiye, Suudi Arabistan gibi ülkeler Trump'ın İran'a saldırmaması için ona baskı yaptı ve sonuç aldı. Tabi Suudi Arabistan kısmı bizim için geçersiz. Burada Trump'a sözü geçen bir lider varsa o da Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Nitekim Trump bunu her zaman da dile getirmişti. Ama bugünkü konumuz İran. Çünkü İran'ın içi ekonomik durumlarla karışmış vaziyette. Halk ayaklanmış ve hükümeti devirmek istiyor. Bundan faydalanmak isteyen bir de İsrail var. Aynı zamanda küresel yapıyla mücadele eden bugünkü Amerikan yönetimi İran'ın küreselci Çin'e petrol satmasını istemediği için de müdahale etme girişimi birkaç yönlü olarak ters tepebileceğini Sayın Hakan Fidan Amerika'ya anlatmış vaziyette.
Biz İran'a yönelik bir askeri müdahaleye karşıyız.
Ve bu durumda eğer olası bir saldırı anında İran'ın içinin hepten karışacağını, buna İsrail'in de müdahil olacağını anlatmış olacak ki Trump bir anda ağız değiştirerek geçtiğimiz akşam yaptığı açıklamada görüşmelerimiz sürüyor. Bana gelen bilgilere göre ölümler durdu. Masada anlaşabiliriz. Bunun için uğraşıyoruz demesi olayın sönümlendiğini gösteriyor. Umuyoruz ki böyle olmuştur.
Evet, bununla başlayayım. Herhalde bunu istiyorlardır. Bize İran'daki cinayetlerin sonlanmakta olduğu söylendi.
Tabii ki bunu takip ederek göreceğiz. Çünkü İran'ın şu anda içinin karışması Türkiye'nin tabii ki de işine gelmeyecek. Göç ve başka meselelerden ötürü oldukça zarara uğrarız. Aynı zamanda Orta Doğu'nun karışması için de bir tetikleyici unsur olmuş olacak. Ama bunun yanı sıra Trump'ın da küresel yapıyla verdiği mücadeleyi görüyoruz. Başta Venezuela'nın Çin'e petrol satmasını durdurmak için Maduro'ya operasyon yaptı ve Çin'e petrolü durdurdu. E şimdi Çin'in ikinci petrol ithal ettiği ülkelerden birisi de İran'dı. Herkes dedi ki sıra İran'da ve gerçekten de Trump'ın bir operasyon yapacağı planlanıyordu. Üst düzey komutanlarına talimat verdiği, saldırının 2 gün önce yapılacağı dünya gündemine düşmüştü. Ancak Bizim gözümüzden kaçmayan bazı olaylar vardı. Onlardan bir tanesi de Sayın Fidan'ın İran Dışişleri Bakanı ile defalarca görüşme yapması. Akabinde dönüp Amerika ile görüşme yapması akıllara şu soruyu getirdi. Türkiye aracı olup bu meseleyi masada halledilmesi konusunda uğraştı mı diye sorusunu akla getiriyor. Global Eye News kanalının haberine göre de böyle olmuş görünüyor. Çünkü eğer masa başında bu konu halledilmez ise Orta Doğu tam anlamıyla bir ateş yerine dönecek. Küresel yapının da tam olarak istediği bu. Çin devreye girecek, İran'ın arkasına geçmeye kalkacak ve Amerika'nın da içinde olduğu büyük bir savaş bir anda patlayıverecekti. Doğal olarak Amerikan yetkililerinin de yaptığı araştırmalarda bunun böyle olacağını anlamış olacaklar ki saldırı planlarını askıya almış vaziyetteler. Yüksek ihtimalle el altından, perde gerisinden bir görüşme yapılacak. Ve bu görüşmede Trump açıkça isteklerini İran'a iletecek. Çin'e petrolü durdur, sana gerekirse kısmi olarak ambargoları kaldırırız, petrolünü başkasına sat, halkının rahatlaması için her şeyi yaparız. Yeter ki Çin'e petrol gönderme diyecek. Tabi burada İran'ın vereceği karar önemli. Eğer İran buna karşı çıkarsa, ben koşulsuz şartsız küreselci Çin'in yanındayım derse filmi tekrar başa sarmak zorunda kalacağız. Ama her halükarda son olayda Türkiye'nin sözünün geçtiğini bir kez daha görmüş olduk. Bunun aynısını Ahmet El Şara'da da görmemiş miydik? Sayın Cumhurbaşkanımız Trump'a Suriye'ye yaptırımları kaldır dedi. Trump kaldırdı. Gazze olayında artık sabrımız taştı, ateşkes olması lazım dedik ve ateşkes imzalandı. Şimdi İran olayında da aynısı olmuş gibi görünüyor. Hazır Şara demişken burası çok önemli. Şara'nın Irak televizyonuna verdiği bir röportaj var. Bu röportajı Irak kanalları sansürlüyor ve yayınlamıyorlar. Çünkü röportajda çok çok önemli kelimeler var. Şara aslında SDG'nin ve PKK'nın ittifak içinde olduğunu, Türkiye'yi hedef aldıklarını resmen ifşa ediyor. Kısaca bir dinleyelim.
لدي تصاوير خاصة أجبروا الناس دخول معهم إلى المشفى، هم استعصوا في المشفى في آخر الأمر. وأنا قابلت وساطات كثيرة، يعني أنا اتصل بي بشكل رسمي الرئيس ماكرون وقال حل هذا الموضوع، نكتفي بإخراج المسلحين من حي الشيخ مقصود. قلت أنا موافق، وأرسلنا، أوقفنا هذه العملية، ثم أرسلنا الحافلات إلى هناك، ثم رفضوا الخروج من حي الشيخ مقصود، وأتاهم أمر من قنديل بالبقاء والاستمرار للقتال لآخر نفس. عندهم مشكلة قديمة مع تركيا عمرها 40 و50 سنة، لكن سوريا لن تقف متفرجة على هذا المشهد في نهاية المطاف.
الرئيس.
أنا لا أهدد،
بس هذا انذار، يعني وين بحطه بخانة الانذار؟
المهدد أنا رجل عشت أكثر نصف حياتي في الحرب. التهديد للضعفاء، أنا لا أهدد.
أنا أشرح واقع وأنصح.
Evet, cümleler çok açık. Türkiye bunlarla 40-50 senedir mücadele ediyor. Biz de Suriye olarak sessiz kalmayacağız. Türkiye'nin yanındayız dediğinde sunucu siz tehdit mi ediyorsunuz diyor. O da ben tehdit etmem. Ben savaş adamıyım. Gerekeni yaparım diyor. Sunucu hiçbir şey söyleyemiyor. Böylece görüyoruz ki sadece Suriye'de değil, İran içinde de Türk milletine düşman olan çok büyük bir yapı var. Bunun için bu röportaj yayınlanmıyor. Bunların hepsi o malum devletten destek alıyor ve Türkiye'ye saldırmak için an kolluyorlar. Yani asıl tehlike sadece Suriye'de değil. Bize göre İran'da içini kapsıyor. Neticede geçtiğimiz günlerde Barzani'nin yaptığı tavır tüm Türk milletinin sabrını taşırmıştı. Şara'ya da aynı muamelenin yapıldığını görüyoruz. Ama şunu iyi biliyoruz ki Türk devlet aklının eli Suriye'nin içinde. Şara da bu işin başındaki isim. Güzel bir operasyonla Halep'i bir gün içinde tertemiz yaptı. Şimdi şartlar uygun olduğu müddetçe Suriye'nin içindeki diğer kalan yerlerde de bu temizliği sağlayıp Suriye'nin toprak bütünlüğünü bir araya getireceğine de inanıyoruz. Tabi bunların hepsi Türkiye'nin desteğiyle, Türkiye'nin silah ve ekipman sağlamasıyla gerçekleşmiş olacak. İşte Suriye ordusunu şu anda izliyorsunuz. Kısacık bir vakitte nasıl da eğitimli ve donanımlı profesyonel ordu haline geldiler. Bu Türkiye sayesinde oldu. En önemlisi de Şara'yı yetiştirip Suriye'nin başına getirmesiyle bunlar gerçekleşmiş olacak. Hatırlıyorsanız televizyon kanalları Şara için bu adam HTŞ'ci derken, örgüt falan derken biz dedik ki bu adamı Türk devlet aklı yetiştirdi. İşte bugün bir kez daha kanıtlandı. Yaptığı şu açıklamada Türkiye'nin düşmanı olan herkes Suriye'nin, yani benim de düşmanımdır mesajını dünyaya vermiş oldu. Zaten Dışişleri Bakanı Şeybani'ye de baktığınızda Şara gibi aynı tabloyu onda da görüyoruz. Hatta Şeybani Türkiye'de eğitim öğretim hayatını tamamlayıp Suriye'ye Dışişleri Bakanı olarak atanması her şeyi apaçık ortaya koyuyor. Bu coğrafyada kimin sözünün geçeceğini, kimin ev sahibi olduğunu artık bütün dünya iyi biliyor. Bunu zaten Trump da dünyaya yeterince duyurdu. Hem de defa defa.
He took over Syria. Nobody knows it was him.
Suriye'yi aldınız.
You know what?
Suriye'yi aldınız.
He took over Syria. Nobody knows it was him.
Ve kimse bilmedi bunu.
I said, congratulations. He didn't want to talk about it. I said, they've been trying to do it for 2,000 years.
Bunu yapmaya başladı.